Fatih Sultan Mehmet'in hocası, ünlü İslam büyüğü Akşemseddin 1390 yılında Göynük'te doğdu. Küçük yaşlardan itibaren ilme ve sanata karşı ilgi duydu. Medrese tahsilini tamamladıktan sonra seçkin alimler arasında yerini aldı. Üstün zekası ve anlayışı, yılmak bilmeyen çalışma gücüyle kendini kitaplara adamış, başta İslami ilimler olmak üzere tıp, astronomi, biyoloji ve matematikte zamanın ünlü isimlerinden olmuştur. Uzun yıllar Osmanlı medreselerinde çalışarak yüzlerce öğrenci yetiştirmiş. Tıp alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Akşemseddin'in asıl ünü Büyük Veli Hacı Bayram ile tanışmasından sonra başlamıştır. İlmi konulardaki önemli başarılarından sonra tasavvuf konusunda da ağırlığını göstermiş, daha sonra da Sultan II. Murad'ın emir ve isteğiyle Fatih Sultan Mehmet'in hocalığına tayin edilmişti. İstanbul'un fethi sırasında büyük yararlar göstermiş, genç sultanı teşvik ederek zaferin kazanılmasında önemli katkılarda bulunmuştur. Fethin en önemli günlerinde Ebu Ensar'ın kabrini bularak ordunun maneviyatını yükseltmişti. Dünya malına önem vermeyen ve Fatih Sultan Mehmet'in büyük sevgi saygısını kazanan Akşemseddin doğum yeri olan Göynük'te 1498 yılında vefat etmiştir.
Sakiya gel bize. Sakiya gel bize hayran eylegil. Ben garibi aşka mihman eylegil. Aşkı yârı can içinde saklarsın, ol kadar kim derde derman eylegil.